Şu anda mahallemizde hem kanal çalışması hem bir tarafta da altyapıları biten yollarımızın filişlerine asfalt serilmesi ve diğer çalışmaları e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu nedenle yani şu anda işte belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız, fen işleri müdürümüz de burada. E, bunları e, takdir etmem gerekiyor mahallem sakinlerinin adına. Ya çal- yapılan çalışmalar gerçekten takdir edilecek şayan e, çalışmalar. Ben şu anda e, belediye başkanımız da, sayın belediye başkanımız da burada. Onun huzurunda kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Selçuklu mahallemizde bir asfalt serimi noktasında e, buraya geldik. E, mahallelerimizin güzelleşmesi, altyapılarının tamamlanması ile birlikte e, asfalt serimi de hızlı bir şekilde başladı. Hem inşallah Şehit Feyzi'nin kentsel dönüşümü, Derme Deresi'nin ıslahıyla birlikte Selçuklu mahallemizde oraya bağlantılı bir köprü olacak. Bu noktadan dolayı ben e, belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Biz milletin hizmetkarıyız. Milletin daima yanındayız. Selçuklu Mahallesi'nin, Şehit Feyzi Mahallesi'nin, Taştepe'nin, yolun altının gelişimi noktasında belediyemizin çalışmalarını e, takdir ediyoruz ve bu çalışmaların devamını inşallah başkanımızdan istiyoruz. Ben bu noktadan dolayı başkanıma teşekkür ediyorum.
Selçuklu mahallemizdeyiz. Muhtarımızla beraberiz. Daha öncesinde mahallemizde oluşan eksiklikleri muhtarımız bizlere belirtmişti. Biz de fen işlerimizle muhtarımızın özellikle yol yapım konusunda ihtiyaçlarını giderme adına çalışmalarımızı yürüttük. Yürütmeye de devam ediyoruz. Selçuklu mahallemiz inşallah örnek mahallelerden bir tanesi olacak. Belki birçok mahalle dönüşümünü gerçekleştirirken Selçuklu mahallesini örnek alacak. Biz de örnek olması noktasında belediye olarak elimizden ne geliyorsa, ne gerekiyorsa yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. İnşallah şu an e, dere e, kanal yapımına başlanılan e, Derme Deresi çalışmaları devam ediyor.
On, onları hızlandırmamız lazım. Muhtarımız sürekli e, her gün bizi arıyor. Çalışmalarla alakalı olarak, çalışmaların hızlandırılmasıyla alakalı e, istişarelerde bulunuyoruz. Hakikaten Halil muhtarımız çalışkan bir muhtarımız. Mahalleye bir şey kazandırma adına e, gece gündüz demeden e, zaten kendisi emekli, e, köydeki işleri de başkalarına devretmiş. E, kendi mahalle için e, olağanüstü gayret sarf ediyor. Burada kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bu bölge hakikaten Battalgazi'mizin yaşanabilir e, mahallelerden, yaşanacak olan mahallelerden bir tanesi, zaten o şekle dönüşmüş. Biz de daha ileriye taşıma adına e, belediye olarak ne üzerimize düşüyorsa, sıcak asfalt serimleri olsun, yol açma çalışmaları olsun e, ve bu bölgeyi kalkındırma adına belediye olarak ne gerekiyorsa hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Şu an baktığımızda birkaç yıl öncesinde buralar konut alanlarının olmadığı, farklı amaçla kullanılan mekanlardı ama şu an baktığımızda yine karşımızda yeni inşaatlarla, yeni yapılarla modern bir görünüm kazandırma adına buralarda hızla iyileşme devam ediyor. Ee, inşallah diğer bölgelerde bu bölge gibi e, dönüşümün dönüşümlerini erkene alırlar ve yaşayan, o bölgede yaşayan insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecek altyapı, üst yapılar şekillenmiş olur diye ifade etmek istiyorum. Özellikle gençlerimize hitap etmesi bakımından e, alt tarafta biliyorsunuz Battalgazi Belediye'mize ait yine bu bölgeye hitap edecek, bu mahalleyi de içerisine alabilecek bir gençlik merkezimizi yaptık, hazır hale getirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde özellikle eğitim öğretim yılının başlamış olduğu anda buradaki evlatlarımız istifade edecek. Yine bu bölgeye e, yeni yerleşke yerinde sportif aktivitelerin, etkinliklerin yapılabilmesi için de inşallah bu bölgemize e, güzel bir halı sahada kazandırmış olacağız.
Var evet başkanım. Yani bizdeyizler.
Bir metre dediği köprü olarak karşıya geçecek yol.
Yok ya, o bura değil başkanım.
Yok bura.
Tam oraya karşılayacak başkanım.
Bura işte.
Ama bu yol karşıya gitmiyor olabilir. Gidiyor mu?